TradingView içerisinde en çok kullanılan teknik analiz göstergelerini tek bir yazılım içerisinde birleştirdik. Göstergemizin ismi analiz kutusu. Bakın arkadaşlar, burada tek yapmanız gereken buradaki ayarı aktif etmek ve burada size hazırlamış olduğumuz göstergelerden R S I, M A C D, Süper Trend, Bollinger Band, Zigzag göstergesi, Parabolik S A R ve bu tarz birçok göstergeyi sadece buradaki aktif et butonuna tıklayarak aktif edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi parabolik S A R göstergesi grafiğimizde aktif oldu. Farklı bir örnek daha yapalım. Buradaki hareketli ortalama bir ve ikiyi aktif ettiğinizde gördüğünüz gibi grafik üzerinde hareketli ortalamalar ve parabolik S A R göstergesi aktif olmuş durumda. üç farklı göstergeyi ayrı ayrı ekleyerek kota sınırına ulaşmış olmuyorsunuz. Bu göstergeyi nasıl kullanabileceğinizi YouTube'da uzun uzun anlattım. Dilerseniz gidip izleyebilirsiniz. Sizlerin işine yarayabilecek programlar geliştirmeye devam ediyoruz. Bu ve bunun gibi içeriklerin devam edebilmesi için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler dilerim.